Okey, sesim de açık abi şu anda. Başladık bakalım nasıl, ne yapacağız falan. Bence çok kolay olacak gibi geliyor ya biraz. Zaten oyun bize önümüze rune sıçıyor resmen. Bakalım buralarda bir şey var mı? Bu arada oyunda şu anda ana oyundaki çoğu şeyi kaçırdığımız için karakter respec atma şartımız da yok. Bu yüzden ana build'imizi iyi seçmemiz lazım. Rennala'yı kesmediğim için. Yani şu anda tamamen e, ana oyunda ilişkimiz yok. Sadece Realm Shadow'la alakalı bir gameplay izleyeceğiz burada. Ben şu yeni bir kontrol edeyim. Olacak gibi geliyor ya biraz. Zaten oyun bize önümüze rune sıçıyor resmen. Tamam. Güzel. Neyse. Birazcık silah... Ananı sikeyim. Ne oluyor lan? Birazcık silah arayışına çıkacağım şu anda. İlk Backhand Blade ve Great Katana'yı alacağım. Onlar kolay yerlerde çünkü. Boss kesmeye gerek yok. Onları almak için direkt önümüzde duruyor. Onun dışı şu ürünler de önemli. Abi dursana, şu ürünü alacağım. Tamam. Bunların tanesi 500 verdiği için önemli yani.
Şimdi buralarda ne vardı ben pek hatırlamıyorum. Buralara da hiç geldiğimi de düşünmüyorum. Çünkü şu anda tamamen keşif odaklı oynadığım için bakıyorum etrafta ne var ne yok. Amına koyayım, başlangıç yerine geldim ya. Neyse. Birazcık haritaya bakarak araştırmamız lazım o zaman. Şuradaki bottan uzak duralım da bizi deşmesin. Şu Shadow Realm elemanlarına kaçıyorum, ona bir bakacağım. Of, bir şey diyeyim mi? Rezalet hasarım var ha. Ama neyse ki ben zaten Somberstone Bell Bearing'lerini falan topladığım için hileden aldım. Onlar bize gayet de silah güçlendirmesi verecektir. En azından artı konusunda. Lan yayın gitti amına koyayım. Yayın çok geriden geliyor. Bunu fark ettim şu anda ama üzgünüm, yapacak bir şey yok. Yo, onu öldüremem şu anda. Onu sal. Tamam. Neyse, yorumları falan çok siktire şey yapmayacağım da. Çok da bir yorumlara bakmayacağım. Gerek yok çünkü.
Item crafting neden kapalı lan bende? Bende crafting kit vardı. Crafting kit nerede amına? Burada dayı. Oyun bozuldu herhalde amına koyayım. Değişik olaylar oluyor şu anda. Ben bir Kale Baba'ya uğrayayım ya. Son defa bir Kale Baba'ya uğramam lazım galiba.
Well, you're goodbye.
Bu adamlar illa satın almamız lazımmış, tamam. Bir daha buraya dönmemek üzere çıkacağım. Dur şu yayını bir yayalım amına koyayım. Birileri gelsin artık.
Ananın amı. Ben bunu hiç düşünmedim. Çok fazla para istiyor bunlar.
No matter how you.
Lan bu abi bu Somber Smithing 1 istiyordu, değil mi? Eşek Berk ya. Olaya baksana abi, ne yaptık gittik. Gittik işine sıçtık. Neyse, birazcık eksi silahla oynayalım. Silah artı basamadık amına koyayım eşekliğimizden. Hasar 175.
Ananın.